Alo, sesim geliyor mu? Şu an gece bilmem kaç, yeni kasa gelmiş, hala pazara düşmedi. <clears throat> İçinde çok efsane bir şeyler var. Şu özellikle mükemmel bir şey. Onun dışında şuna bayıldım. Gerçekten tatlı bir skin. Pazarda görüntüle diyelim. Düşünün yani hala pazara düşmedi. Muhtemelen birkaç dakika önce geldi çünkü ben girdiğimde yoktu. Tekrar girdim, var. Şöyle. Ve nadir eşya animasyonu değişmiş. Sanırım, bilmiyorum. Emin olmamakla beraber. Güzel, tatlı bir koleksiyon. Şu güzelmiş. Onun dışında Galil'in tatlı bir şeyi var. Bu arada bu benim yeni Glock'um olabilir. Yeni Glock'um olabilir. Beğendim yani, tatlı bir şey. Evet, bu şekilde. Onun dışında başka neler var? Oo, çok tatlıymış lan. Ama bir tık tatlı ama ya. İyiymiş. Bu standart. Oo, oo, bu bayağı tatlı. Bu bayağı tatlı. Sonra bu da iyi. İyi. İdare eder. Ama çok içimde değil yani. Ama o lavuğa bak, iyiymiş. Bu neymiş kral? İyi yarrağımdan bir şey. Tatlı. Güzel. Hoş bir skin. İdare eder. O şey gibi değil mi ya? AK. Şuna biraz. Aa, bu da güzelmiş. Tatlı. Ama baba tabii ki de bu. Yani. Muhtemelen AK'yle bunu değişebilirim yani. Bendeki AK ile bunu değişebiliriz aslında. Yani Sejyon'u da güzel de. O 555 kilo olmuş. Şu ayrı bir tatlı yani. Benim Glock'la bunu değişirim kesinlikle. Yani benim 9 milimetre yazıyor altında bu arada. <clears throat> Benim Glock nerede? Yani değişilir. Bu şekilde. Tamam. Heh, işte böyle.